Fâkatüke leke zâtiyetun. Acziyet, muhtaciyet senin için zatidir. Vurudul esbabi, sebeplerin varid olması müzekkiratun, hatırlatıcıdır. Leke sana bime hafiye aleyke minha. Onlardan sana gizlenmiş olanı hatırlatıcıdır. Vel fakatu zatiyetu, zati olan muhtaciyet la terfa'uha, onu kaldırmaz el avaridu, arizi olan şeyler. Şimdi burada insanın muhtaciyet ve aciziyetinden bahsediyor. İnsanın acizliği asıl olandır, zati olandır. İnsan sürekli esas olan insan için esas olan acziyet ve fakriyettir. Acizliğin kalkması, sıhhatin gelmesi, mal, mülk, servet, makam, mevki ise arzidir, sonradan olmadır. Esas olan ilk doğuşumuzda aciz olarak doğmuşuz. Bazı böyle fakirlikler, sıkıntılar ise bizim unuttuğumuz o zatiliği hatırlatıcıdır diyor. Esas olanı hatırlatıyor. Zati olan arizi olanla kalkmaz diyor. Yani esas olan acziyettir, muhtaciyettir, Allah'a muhtaçlığı hissetmek. Yani şöyle düşünelim. Biz dünyanın en zengin adamı olsak, en sağlıklı adamı olsak, en makam mevki sahibi insan olsak sürekli aciz bir kul olduğumuzu, bunları bize Allahu Teala'nın verdiğini, kendimizin Allahu Teala bize yardım etmeseydi ben bunların hiçbirini elde edemezdim dememiz lazım. Burada verilmek istenen şey o. Asıl olan acizliktir. Öbürü ise acizliğin zıttı ise arzidir. Gelip geçicidir.
İnsan varlığının başında ve devamında Cenab-ı Hakk'ın icat ile imdat nimetine muhtaçtır. Her ne kadar beden sıhhati, mal çokluğu sebebiyle ihtiyacı gizlenirse de bu haller değişip kaybolabildiği için insan yaratılışının özelliği olarak muhtaçlığı bu geçici arızalarla ortadan kalkmaz. Nimete erenler için açlık, susuzluk, hastalık, keder gibi celali tecelli eserleri bu gizli muhtaçlığı andırıp gaflete düşmekten uyaran ilahi nimetlerdir.
İnsan sürekli aciz olduğunu aklında tutacak. Kendinde olan tüm nimetlerin Allah'ın lütfu olduğunu, kendi gücüyle değil de Allah'ın lütfuyla kendisinde bulunduğunu itiraf edecek. Hayru evkatike vaktun teşhadu fihi vücude fakatike. Vakitlerin en hayırlısı Allahu Teala'ya muhtaç olduğuna şahit olduğun vakittir. Vakitlerin en hayırlısı Allahu Teala'ya muhtaç olduğunun hatırlandığı vakittir. Bir insan kendini Allahu Teala'ya ne kadar muhtaç olarak hissediyorsa o vakit onun en hayırlı vaktidir. Acizliğini itiraf ettiği, Allah'ın büyüklüğünü anlayabildiği an insanın en hayırlı vaktidir. Ve turaddu fi ile vücudi zilletike. Kendi zelilliğini, hakirliğini, küçüklüğünü anlamaya döndüğü zaman en hayırlı zamanıdır.
Ata Süllemi gibi arif bir zat birkaç gün yemek yemeden oruçlu olup hiçbir şeye gücü kalmayınca kalbi zevklerle dolmuş, coşkuyla ellerini kaldırıp yalvararak "Ya Rabbi, eğer beni 3 gün daha yemeksiz bırakırsan rızan için 100 rekat nafile namaz kılarım" diyerek yoksunluğunu görme vaktinin yüksekliğini belirtmiştir.
İnsan da acizliğini anlayabilmesi, böyle hakkal yakini anlayabilmesi için o acizliğe düşmesi lazım. Sürekli rahat içerisinde olan insan acizliğini anlayamaz. Allahu Teala'ya muhtaciyetini çok az anlar. Tam hakkal yakın anlayabilmesi için o halde bulunması, o hali yaşaması lazım. O yüzden Ata Süllemi Hazretleri aç susuz kalınca Allahu Teala'ya yakınlığı hissetmiş, acizliğini hissetmiş, Allah'ım demiş. 3 gün daha beni bu hale koyarsan 100 rekat namaz kılarım demiş. Dış görünüş olarak istenmeyen bazı şeyler, mesela açlık, fakirlik, yoksulluk, manevi anlamda insana birçok şey kazanımlarına sebep olduğu için o da büyük bir nimet olarak görülmesi gerekiyor.
Yani dünyevi varlıktan vazgeçiş uhrevi varlık mı veriyor hocam insana o zaman?
Evet, işte onu idrak edebilecek bir kabiliyet veriyor. Allah kullarına diyor, burada bir şiir almış. Bir ev bina etmiş ki tavanı sıkıntı ve hüzün, duvarları bela musibet. Allahu Teala bu evin içerisine ahbaplarını, sevdiği kullarını koymuş, kapıyı da kilitlemiş. Bu kapının anahtarı da sabırdır demiştir diyor. Bela, sıkıntı, musibet evinin içerisine girdiriyor Allahu Teala, kapıyı da kapıyor. Bunun anahtarı ise sabırdır.